Kabul etmeyenler, ek gündem gündeme alamadık. Hayırlısı olsun.
Yalova Belediyesi Şubat ayı meclisinde CHP grubu Ankara'da suikaste kurban giden eski Ülkü Ocakları Genel Başkanı Doçent Doktor Sinan Ateş'in isminin uygun görülen bir yere verilmesinin gündeme alınması önerisinde bulundu. Önerge AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi.
Yalova Belediye Meclis Başkanlığı'na bir başka ek gündem maddesi. Geçtiğimiz günlerde hain bir saldırı sonucu hayatını kaybeden Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Doçent Doktor Sayın Sinan Ateş'in Yalova Belediyesi hizmet sınırları içerisinde başkanlık makamının uygun gördüğü bir yere isminin verilmesiyle ilgili konunun gündeme alınarak gereğini yapılmasını arz ederiz. Belediye meclis üyelerimiz Muhammed Ümit Aydın, Gülsen Büker, Adil Ürekli, Zekiye Tanıl, Cem İnci, Meryem Ataç, Halit Güleç ve Burçin Tangürek.
Evet, ek gündemin gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler bir sayalım. Kabul etmeyenler, ek gündem gündeme alamadık. Hayırlısı olsun.